Kapıya bassana, bastırsana adama. Ya adam bassa ya şey.
Şakacı İbrahim Erkal'ı fena şakaladı.
Kapının şeyine bassa ya. Kapının açılışına baksa ya.
İşte izleyenlere bu kadar da olmaz dedirten bir şaka daha. Eee Mustafa Karadeniz bu. O şakaladı mı öyle bir şakalar ki şakazedenin feleği şaşar. Şakacı bu kez İbrahim Erkal'a tuzak kurdu.
Allah Allah.
Röportaj amacıyla bir restorana davet edilen İbrahim Erkal başına geleceklerden habersiz randevusuna tam saatinde geldi. Bu arada hemen belirtelim, ünlü şarkıcıya yapılacak şakadan Erkal'ın menajerinin ve korumalarının haberi var. Yani şakacı onlarla işbirliği içinde. İşte şaka başlıyor. Önce bir görevli gelip Erkal'dan aracının anahtarını istiyor.
Merhaba. Ne haber?
Vereyim abi.
Onun rahatsızlığı ne? Bunun rahatsızlığı ne?
Anahtarını gönül rahatlığıyla teslim eden İbrahim Erkal başına neler geleceğini bir bilse.
Kupayı şey ederler hemen kupayı getirirler, renkli hayatlara canlı girerim. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, kupayla, kupayla beraber canlı yayına gireriz şeye, Star'a.
Anahtarı alır almaz şakacı iş başında. Arabanın içine cansız bir manken yerleştirildikten sonra araca yanıyor görüntüsü verebilmek için içine maytap konuyor. Siz de neler olacağını merak ettiniz değil mi?
Şapkasını yapacağım şapkayı. Şapkayı. Dur bak.
Buradan gözle kırılmasın.
Tamam. Bir şey olmaz. Kapanın, kapanın. He? Yakala yakala. Tamam. Tamam. Evet, bombalar verin. Bombalar ver, bombalar. Bombalar verin. Çabuk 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 çabuk. Bombalar ver, bombalar ver.
Sıra geldi panik yaratmaya. Evet, bunun için patlama sesine ve birkaç oyuncuya ihtiyaç var.
Saklanın, saklanın, saklanın. Herkes yatsın, herkes yatsın. Eğilin.
Patlama sesleri ve çevredekilerin paniği karşısında neye uğradığını şaşıran Erkal dışarı çıkınca bir de ne görsün?
O neydi ya?
Adam kim içinde ya?
Ne arabası ya?
Allah Allah. Allah Allah. Kim nereden geçelim ya?
Şuradan var abi, gel gel.
Şimdi adamı ver.
Abi anahtarı aldı ya az önce Mustafa.
Kim var içeride?
Garsonun arabanın içinde olduğunu düşünen Erkal'ın o sıradaki tek düşüncesi genç adamı kurtarmak.
Ya kapıya bassana, bastırsana adama. Ya adam bassa ya şey. Lan oğlum bunun altında patlayıcı var.
Abi harbiden.
Patlayıcı var. O ne? Ne abi? Patlayıcı.
Abi içinde kim var ya?
Ya anahtar kimde? Çocuk nerede? Ya kapının şeyine bassa ya. Kapının açılışına bassa ya. Adam yatıyor mu?
İbrahim abi yakından bakalım ya.
Allah Allah.
Var. Abi ne oldu ya? Alttan bir şey olmuş ki.
Yok. Ne yapıyor burada?
Ne var abi?
Neyse ki şakaymış. Evet, İbrahim Erkal bütün yaşananların bir şaka olduğunu öğrenince rahat bir nefes aldı.
Lan yok böyle şey var. Sen lan lan. Gidin lan. <laughs> Sen lan.
Ne abi?
Sizi yakarım ha.
Neyi yakacaksın abi?
Oradaki şey ne? Bu şey manken.
Bizlik bir şey yok ki abi.
O manken. Kaldırın adam. Manken manken o, hadi canım gelin. Yürüyün.
Bak abi bak. Bak abi.
<laughs> Manken o manken.
Abi kusura bakma.
Yo. Ulan bak sekiz sene sonra yine beni şey yaptınız ha, düşürdünüz ha. Lan oğlum ben bunu gördüm bunu. Önce bunu gördüm ben.
Altta burada duruyor abi.
Bu buraya atmasaydınız şey yapardım.
Ama abi bir şey diyeyim. En başta en başta hissettikleri neydi abi? Baktın araba yanıyor. Dumanlar çıkıyor.
Bursa'ya nasıl gideceğiz dedim ya. <laughs> Şimdi ben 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 buna şey yapmam da.
İbrahim abi adamı çıkartır mısın? He.
Yok bu o değil. Benim bir arabam denize düştü, yüzme bilmiyordu, battı. Ben adamı düşünürüm. Adama baktım, adam manken, gerisini boş ver dedi. Arabaya bir şey olmaz. <laughs> Hadi gelin kardeşim, gelin gelin. Soğuk su için bari üstüne. Araba yandı.